Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir craft etkinliğimiz var. Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Craft etkinliğimize geçmeden önce Rollercoin'den şöyle kısaca bir bahsedelim. Belki aramıza yeni katılanlar vardır. Rollercoin yatırımlı veya yatırımsız bir şekilde para kazanabildiğimiz beş yılı aşkın süredir, hatta altı yıla yaklaşmış aktif olan bir sistem. Şu anda ödemelerinde herhangi bir sorunsuz bir şekilde yapıyorlar. Şurada da gördüğünüz gibi sağ üstte dört milyonun üzerinde de üyesi mevcut şu anda. Yatırımlı bir şekilde buradaki minerlardan satın alıp kazanabilirsiniz veya yatırımsız bir şekilde de basit oyunları oynayarak, şuradaki bu oyunları oynayarak güç elde edebilirsiniz ve bu güçle de havuzdan payımızı alabiliriz. Yani şöyle hemen oraya da bir bakalım. Şu anda sistemde birçok coin var. R L T ve R S T sistemin kendi coinleri. Hatta şuradan bakalım. R L T ve R S T dedik, sistemin kendi coinleri. Tron, Dogecoin, Bitcoin, Ethereum, B N B, Matic, Solana ve Litecoin'de kazım yapabilirsiniz. Gücünüzü bu coinlere aktarırsınız. Hemen şuradan Split Power diyerek buradan istediğiniz coin'i yüzde yüz yaparak gücünüzün yani tamamını oraya aktararak kazım yapabilirsiniz. Ben şu anda gördüğünüz gibi Dogecoin kazımı yapıyorum. Minimum çekim tutarına ulaştığınız zaman da buradaki cüzdan bölümünden çekiminizi yapabilirsiniz. Ben haftalık Dogecoin'imi çekim yapıyorum. Yani biriken Dogecoin'leri haftada ne kadar birikirse çekiyorum. Sizler de isterseniz çekim yapabilirsiniz. İsterseniz sitede yine R L T kazıp eğer sitede devam etmek istiyorsanız, yani bir miner almaya çalışıyorsanız, hemen parayı çekmeyeyim biraz hesabımı güçlendireyim diyorsanız R L T kazmanızı öneririm. Onlardan kazarak minerlar alabilirsiniz. Kayıt olurken de videonun açıklamalarında bulunan referans linkimden kayıt olursanız bin Satoshi ile de başlamış olursunuz. Bunları belirttikten sonra şöyle kısaca bir etkinliklere bakalım öncelikle. Mini etkinlikten bir önceki videoda bahsetmiştik. Şurada bir miner yakma etkinliği var. Bir günü kalmış onun ne yazık ki. Elinizdeki minerları yakarak bir coin elde ediyorsunuz. Site içerisinde geçerli olan bir coin elde ediyorsunuz ve onunla da alışveriş yapabiliyordunuz. Bunu daha önceden yapmışlardı zaten. Onunla alakalı da kanalımızda yine bir video mevcut. Şurada bir bonus level diye bir etkinlik var. Her gün buraya farklı şeyler geliyor. Mesela bugün bu miner'dan gelmiş ve otuz altı R L T'ye satılıyor. Markette de zaten bu civarlarda satılıyor. Onu bir Ee, eğer almak istiyorsanız karşılaştırıp ona göre alabilirsiniz. Mesela iki gün önce bir raf gelmişti. sıfır nokta bir R L T'ye satılıyordu. Markette o raf sıfır nokta dört sıfır nokta beş civarına satılıyordu. Mesela buradan aldım, hemen markete sattım. Yani bu şekilde sizler de buraları kovalayabilirsiniz. Yine burası yüklenmiyor. Buna karşı dediğim gibi sayfayı bir yenilerseniz, birkaç kez yenilediğinizde oluyor. Bazen ilkinde olmuyor falan. Bu şekilde. Şimdi hemen craft'ımıza şöyle bir bakalım. Store bölümünden Crafting Offer diyoruz ve gördüğünüz gibi yine eski miner'ları eritmeye yönelik bir craft etkinliği. Yani şuradaki gördüğünüz bu küçük, e, hangi sezondu şu an hatırlamıyorum ama üç sezon falan önce olabilir. Bundan vermişti. Bu miner'dan istiyor bir tane ve common parçalardan istiyor. Bu, e, miner'ı craftlamak için. Bunu craftlamak için ise bundan istiyor bir tane. Bakın burada bir tane bundan istiyor ve ayrıca uncommon parçalardan istiyor. Son sıradaki miner'ı craftlamak için ise bundan istiyor bir tane ve gördüğünüz gibi rare parçalardan da istiyor. Süreleri burada yazıyor zaten. Yani craft süreleri altı saatte bunu craftlayabiliyorsunuz. Bunun craft'ı on bir saat sürüyor ve bu yirmi dört saatte craftlanıyor. Tabii ki süreyi beklemek istemiyorsanız craft tuşuna bastıktan sonra süreyi beklemek istemiyorsanız küçük bir beş on R L T, yani miner'ına göre değişiyor tabii ki bu ve aradaki süreye göre de değişiyor. Biraz daha R L T verip craft'ı hemen tamamlayabilirsiniz ama ben kesinlikle onu önermiyorum. Güçleri de burada gördüğünüz gibi birincisinin gücü yüz on bir T H, ikincisi üç yüz otuz üç T H ve son sıradaki de altı yüz altmış altı T H değerinde. Bunların hesaplamalarını yaptık. Şimdi hemen oraya geçelim. Evet, tablomuz bu şekilde. İlk sıradaki miner'ımızın hesaplaması burada görüldüğü gibi istediği parçalar ve parçaların şu anki market fiyatları bunlar. Siz, e, craft yapmak istediğiniz zaman bunları tekrardan hesaplamanız gerekebilir. Fiyatlar yani aşağı yukarı değişiyordur. Onlara bakarsınız. İlk miner'ın birleştirmesi yedi nokta yedi R L T'ye denk geliyormuş. yüz on T H değerinde ve sıfır nokta bir de bonusu var. İlk sıradaki, yani şu miner'ın sıfır nokta bir bonusu var. İkinci sıradaki gördüğünüz gibi yine parçaların şu anki değerleri ve Ve buradaki de şu anda toplam, e, parçaların toplam tutarları sıfır nokta yetmiş beş R L T bir birleştirmesi var ve ayrıca yedi nokta yetmiş üçte şu miner'ın değerini buraya ekliyoruz tabii ki, çünkü bundan da istediği için. Bunun tutarı da şu anda on dokuz nokta altmış dokuz R L T'ye denk geliyor. Onun da sıfır nokta beş bonusu mevcut. Son sıradaki miner'ın hesaplaması ise şu şekilde. Onun da tutarı gördüğünüz gibi kırk bir nokta kırk üç R L T'ye denk geliyor tamamı. on dokuz altmış dokuz şu bir önceki miner'ın craft'ıydı. Onun da bir bonusu var. Yani craftlamaya değer mi? Yani şu son sıradaki mesela kırk bir R L T'ye altı yüz altmış altı T H ve yüzde bir bonus alıyorsunuz. Ya marketten biraz araştırma yapılabilir. Elinizde parçalar vardır. Yapabilirsiniz de tabii ki ama marketten araştırmalar yapılarak karlı mı değil mi bu size kalmış bir şey. Ben hesaplamaları bu şekilde gösteriyorum. Hatta şöyle bir küçültelim burayı, tamamını bir görelim. Hesaplamalar bu şekilde, yani isterseniz craftlarsınız. Elinizde parçalar vardır. Craftlayabilirsiniz de tabii ki. Çok pahalı değiller. Yani kırk bir R L T'ye altı yüz altmış altı T H ve yüzde bir bonus. Yani gücü evet biraz düşük kalabilir bonusuna göre. Yani bir bonus var sonuçta. yüzde bir bonustan bahsediyoruz. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.
She makes her man speak Spanish. Como se llama? Bonita.